Bugün bu kadar insanı çocuk oyunları oynatmak için topladım. Sona kalan tam 40 milyon doların sahibi olacak. Ama eğer oyunlardan birisini kaybederlerse ölecekler.
Dalga geçiyorsun, değil mi?
Hayır, tabii ki de bundan %100 eminim.
Jimmy. Ben şaka yapıyorsun zannetmiştim.
Jimmy, sen ne yaptın?
Unutmayın. Maskenizi çıkartmak kurallara aykırıdır.
Sen Carl'ı öldürdün.
Aa, evet, öldürdüm. Ve eğer bunun çılgınca olduğunu düşünüyorsanız sonuna kadar izleyin çünkü işler daha da güzel hale gelecek. Şimdi de size ilk oyunumuzun kurallarını açıklayacağım. Bu kurabiyedeki şekli kırmadan kesmeniz gerekiyor ama bir şartımız var. Bunu bu minnacık iğneyle yapmanız gerekiyor. Hazır onlar bununla uğraşırken ben de size sponsorumuzdan bahsedeceğim. Honey. Eğer kara borsadan insan organları satın almak istiyorsanız ama bir yandan da fırsatları kaçırmak istemiyorsanız Honey'i kullanabilirsiniz. Pekala, bu fazlasıyla saçma. Şimdiye dek aralarından kimse kurtulmayı beceremedi. Bu yüzden ortamı birazcık daha hareketlendireceğim. Bundan böyle 10 saniyeniz var. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Çünkü bir dahaki videom için tam 10 tane rastgele abonemi havaya uçuracağım. Görüşürüz.
Change once twice, Mr. Beast.